Sürüyorum. Lan buz kesti ya. Kangren olacağız. Şehir içinde dikkat etmekte fayda var. Abi bu yol ıslanır mı ya? Gözünüzü seveyim ya. Hava zaten buz gibi, bir de yolu ıslatmışlar. İyice çıldırıyorum böyle olunca. O kadar çok bilinçsiz, bilinçsiz insan var ki ayar oluyorum. Ya oradan dön, bekleme, ondan sonra lap diye önümde dur arkadaş. Garip garip işlerde bugün. Şu pat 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 sesi beni bitiriyor bitiriyor. Bayılıyorum o sese. Şimdi şuradan bir sağa dönüş. Aman dikkat. Bazen şehir içi mayın tarlası gibi oluyor arkadaş ya. Abim sinyal nerede ya? Sinyal nerede dediğimi duydu herhalde, ufak bir sinyal verdi, geri kapattı. Böyle sinyalsiz dönen insanlar sıkıntı. Ne yapacağı hiç belli olmuyor. Son durağa doğru yaklaşıyoruz. Az daha sürersem herhalde ellerim kangren olacak. Buz kes, buz kesti, buz, buz, buz.
Yani şu sonbaharın güzelliği de ayrı ya. Yollar hep yaprak oluyor böyle ağaçlardan dökülen. Mükemmel bir görüntü oluyor. Sanki bir ressamın fırçalarından çıkmış gibi. Ama tamamen gerçek. Tamamen gerçek bir manzara. Abim üzerime üzerime sürmesen iyi olur be. Ve son durak.
Üşüdüğümüzü belli etmeyelim de.
Ne?
Üşüdüğümüzü belli etmeyelim de kaybolur.
<laughs> Yok canım, üşümüzü, üşüdüğümüzü belli eder miyiz hiç ya? Ulan ellerim, vücudum bir şey yok da vücudumda ellerim mahvoldu.